Tamam.
Biz hep seni beklemek zorundayız.
1, 2, 3. Girdi.
Girdi.
Komple gitti.
İyi ki denk kaldım. Denk gelmişim aslında.
Aynı takım. Ne oynuyoruz?
Vallahi ama.
Çifte mi oynuyoruz?
Aynen.
Lider bir tane çift al.
Tamam çifte.
Tamam.
Hadi.
Sen diğerini fullleyene kadar birer tane alak.
Hadi herkes çifte.
Alan gitsin hadi.
S12K falan yok mu?
Abi millet biz çift alırken diğerleri de parçalıyor.
Yok ya, sadece çifte olsun.
Ha bize de bırak. Oğuz kaç kotu varsa hepsini aldın ya.
Bomba var mı?
Bomba var.
Yok.
Bomba da
Zaten
Yok gel sen.
olmaz. Ya sadece çifte.
yaklaşamazsın ki.
Hadi beyler.
Oğuz güveniyorum sana hadi.
Sağ taraftan gel.
Canı yok onun.
Lan! Arkadaş yine bela ya peşimde. Şey gibi geziyor ya.
Hacı.
Ne istiyorsun oğlum benden? <laughs>
Hacı sen de gel de ne yapayım ya?
Hey yavrum benim.
Sen karşıma çıktın, ben bir şey yapmadım.
Hayret bir şey arkadaş ya. Bir git oğlum ya.
Bir
Allahu Ekber.
Allah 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 Allah.
Abi diğer silahı da çekebilseydim <laughs> dördünü de alırdım valla. <laughs> Bir ona bir ona vurdum.
Arkanda.
Tamam boş.
Allah'a.
Vur vur yapıştır acıma.
Ya arkadaş ben niye tek...
Geliyorum bekleyin.
Oğuz tek yeme ya, Oğuz'da hile var.
Geliyor geliyor.
Yiyor da.
Öf.
7.
Öl artık öl.
4'üne 2 7.
Ulan Doğu yere yattın gene yırttın.
O arkadaş. Ulan Doğu.
Abi ya yapmayın ya.
Onun bu sefer onu şey yapmam. Onu yatarken havada vururum.
<laughs> Yatmadan ama.
Yatırmam ha Mustafa abi.
Oh!
Ben Oğuz'un hayatını kurtardım.
Allah'ım yarabbim. Arkadaş birinden kaçarken birine yakalanıyoruz ya.
Oha
O neydi
Ya Koko niye
oha.
lan?
Hey yavrum.
beni vuruyor?
O ses neydi öyle?
<laughs>
Seri sıkıyorlar.
Emir abi niye ettin öyle?
Abi
Gübelek gübelek.
Kaybettim ben.
korktum ya.
Lan.
Lan dur ben de sıkıcım.
Aa! Bu da tamam.
Aa la la la.
Osman'a sıkıştık bir yere.
İki kişi sıkıyor abi.
Canı
Lan salın salın
Bu da tamam.
yok vur ona Koko.
beni kaç.
Gelin lan gelin.
Birim.
Gelin.
Ulan ayağına değdi be.
Çok kalabalık orası.
Oha! Hadi be.
Maritoto. <laughs> Uzadı Maritoto.
Ana
Abi abi.
Hadi fark var, fark var. Hadi hadi hadi. Go go go.
Geliyorum Elvan abi.
Ne oldu?
O nasıl oldu?
O neydi lan?
Bende hiç öldürme yok biliyor musun? Hep asist.
<laughs> Çocukla
Ya
Onda can yok.
birbirimize girdik.
sen bu adam niye tek yemiyor ya?
Ha, ben onu vurmuşum. Koko da beni vurmuş.
Ne oluyor lan?
Oha.
Arkamda arkamda sık yeşil.
Canım yok ya. Dur oğlum.
Hadi bakalım.
Lan Doğu sen nasıl ölmen?
Sana da bakalım.
Çok gerildim oğlum, az dur.
İki vurdum sana.
<laughs> Nerede o Manitoto?
Kokoreç sal beni.
Ben vurmadım.
Maximoto. Manimoto. Ağzını bunu yamultacağım şimdi geliyor. Al. <laughs> Pardon Emir.
Ben değilim lan.
Sana kazayla geldi. Nerede o?
Abi bana niye patlıyorsun ya?
<laughs> Pardon.
Ya arkadaş ben niye tek yiyorum, sen niye tek yemiyorsun ya?
Onu ezeyim az üzerinde. Oh.
Allah. <laughs> O neydi lan?
Solda solda canım yok. Soldan geliyor.
Altıma sıçtım.
Lan zaten tek ne bekliyorum.
Oha. Tüh be.
Oh.
<laughs> Ali. Hadi bir şey kalmadı hadi.
Mustafa abi ben vurdum mu sana?
Yok Aziz.
Allah Allah. Önce benim silah patlıyor.
Geldi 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 geldi.
Kan fışkırıyor, ben düşüyorum.
Havada gitti. Allah. Önünde. Bana gelme, bana gelme, bana gelme.
Ay vuramadım ya.
Oo!
Allah be. Ali.
Vallahi ilk öldürmem.
Ya bu adam tek yemiyor ha.
Kim o ya?
Oğuz tek yemiyor abi. Bak ben tek yedim ya.
Oğuz çift yiyor hacı. Oğuz çift yiyor.
Harbi tek yemiyor.
Emir abi sen de tek yemedin.
Allah.
Hadi ay kapıya git
Lan.
Aha.
hadi.
Allah kahretsin.
Yok abi bu.
Lan bizim adam beyne girdi sandım.
Alkışlıyorum, helal size be. Osman tebrik ediyorum.
Ben pikledim.
Vallahi abi.
Abi bizde herkes feedlemiş ya.
En son
Of. <laughs>
<laughs>
Süper ya.